Sapanca'ya bağlı İstanbuldere köyündeyiz. Bembeyaz bir dumanla kaplı dağa doğru ilk adımlarımızı atıyoruz. Şelaleden gelen dere hemen solumuzda coşkuyla akıyor. Soğuk ama pırıl pırıl bir su bu. Yürüdükçe çevremize dikkat çekecek kadar çok kestane ağacı olduğunu fark ediyoruz. Kar ise biz yükseldikçe çoğalıp yavaş yavaş tüm ormanı sarıyor. Yığıldığı noktalarda boyumuzu çoktan aşan bu beyaz örtünün arasından geçip Soğucak Şelalesi'ne varıyoruz. Kar sularının coşturduğu şelaleyi en kudretli zamanında görmek hepimiz için son derece keyif verici. Bu güzel yürüyüşü İstanbuldere yakınlarında sona erdiriyoruz.